Mesnevi Katre 32. Ve keza kainatın bütün ecza ve zerratına tecelli eden esma-i ilahiye arasındaki tesanüt, yani birbirine dayanarak tecelli ettikleri, temazüç yani elvan-ı seba gibi birbirine memzuç olarak eşyayı cilvelendirdikleri, Allah'ın her bir isim ve sıfatının ayrı bir hükmü ve ayrı bir tecellisi vardır. Ama sanat ve yaratma durumunda iç içe girift olarak tecelli ederler. Bu yüzden aynı sanat ve icraatta her bir isim ve sıfatın hüküm ve tecellisini görmek ve okumak mümkündür ve gereklidir. Bir elmanın icadında Allah'ın yedi sıfatı bir renk gibi imtizaç ediyorsa, yani iç içe birbiri içinde tecelli ediyorsa, aynı tecelli koca kainat üstünde vardır. Mesela elmanın icadında Allah'ın ilim sıfatı takdir ve tasarım yapıyor. Elmanın ilmi, plan ve projesini tasarlıyor. Kudret sıfatı bu takdir ve tersimi en ince ayrıntıya kadar tatbik ve icra ediyor. Basar sıfatı görüyor, semi sıfatı işitiyor, kelam sıfatı emrediyor ve hakeza. Bütün isimler ve sıfatlar elmanın bir ucundan tutarak o sanatta kendi katkı ve tecellisini izhar ve ilan ediyor. Aynı mana kainatın genelinde de caridir. Tek fark birisi büyük, diğeri küçük olmasıdır. Allah'ın bütün bu isim ve sıfatları nasıl mükemmel bir dayanışma ve yardımlaşma içinde girift bir şekilde kainatta ve onun bir cüzünde tecelli ediyorsa, aynı şekilde bu isim ve sıfatlar menba ve kaynakları olan Zat-ı Akdes'te kuvvetli ve sarsılmaz bir işaret ve levha olurlar. Yani her bir ismin ve sıfatın levha yönü Allah'a bakıyor, ona işaret ediyor, onu gösteriyor. İlim sıfatı kainatta tecelli eden parlak bir aynadır. Bu ayna da diğer isimler ve sıfatlar parlak bir şekilde kendilerini gösterip ilan ediyorlar. Aynı mana diğer isim ve sıfatlar içinde geçerlidir. Her bir sıfat diğer sıfatları zımmi olarak ilan ve izhar ediyor. İlim aynasında kudret nasıl parlıyor ise kudret aynasında da ilim sıfatı aynı şekilde parlıyor. Hepsi ayrı ayrı renkler iken bu girift tecelli ile adeta tek renk gibi olurlar. İlahi isimlerin manası, hükmü ve tecellileri her ne kadar birbirinden ayrı ve farklı olmuş olsalar da aynı Zat-ı Akdes'ten geliyor olmaları yönünden ve kainatın genelindeki genel düzeni desteklemeleri açısından da bir ahenk ve uyum içinde hareket ederler. Gökkuşağı içinde yedi renk var ama bu renklerin gökkuşağı içindeki dağılımı ve ahengi öyle bir seviyedeki sanki tek bir renkmiş gibi duruyor. Farklılıklar uyum ve ahengi bozmuyor. İlahi isimler de kainatta kendi mana ve hükümlerini icra ediyorlar.
Ama her ismin farklı tecelli etmesi kainattaki uyum ve ahengi bozmuyor. Çünkü bu isimlerin sahibi ve kaynağı aynı kimsedir. Şayet her bir isim haşa ayrı bir ilah gibi başına buyruk hareket etmiş olsaydı o zaman kainatta ne bir düzen, ne bir uyum, ne de bir ahenk kalmazdı. Kainatta müthiş bir çatışma ve keşmekeşlik ortaya çıkardı. Oysa ilahi isimler birbiriyle çatışmıyor, mükemmel bir uyum içinde hareket ediyor. İsimlerin farklı olması ve farklı tecelli etmesine rağmen kainatta tek bir isim tecelli ediyor gibi muazzam bir düzen ve ahengin olması isimlerin sahibinin tek ve yekta olduğunun açık bir kanıtı ve kat'i bir ispatı oluyor. Ve keza kainatın bütün ecza ve zerratına tecelli eden esma ilahiye arasındaki tesanüt, yani birbirine dayanarak tecelli ettikleri temazüç, yani elvan-ı seb'a gibi birbirine memzuç olarak eşyayı cilvelendirdikleri.